Selam, hoş geldiniz Gümüş Akor kanalına. Umarım çok iyisinizdir, ben çok iyiyim. Bir önceki dersimizde temel olan tab nasıl okunur onu öğrenmiştik. Şimdi bu dersimizde ise sadece bir şarkı üzerinden pratik yapacağız. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Bir önceki derste tab nasıl okunur anlatmıştım ama yine bu derste de biraz tekrar etmek istiyorum. Yine bir şarkı üzerinden Neşeli Ol şarkısını çalışacağız. Zaten iki satırlık bir şarkı. Şimdi tabda ne demiştik? Burada yazan en üstteki nota gitardaki en alttaki nota. Bu Neşeli Ol'da da şöyle bir farklılık var. Bakın alttan bir üstteki notadan başlamış. Bu 6 tane çizgi de bizim gitar tellerimizi temsil ediyordu. En altın bir üst çizgisinden başladıysa o zaman bu gitarda ne oluyor? En üstün bir alt çizgisi oluyor. Yani 5. tel oluyor, tamam mı? Böyle gitarımızı tam ters çeviriyormuş gibi düşünüyorduk. Tamam mı? Anlaştık mı? Şimdi bu sayılarda perde numaralarıydı. 1 yazıyorsa işte birinci perde, 2 yazıyorsa ikinci perde, 3 yazıyorsa üçüncü perde, 0 yazıyorsa boş. Sadece teli çekeceğiz. İlk ölçüye bakalım. Neşeli burası yani. Do, do, re. Burada ne diyor? 3, 3 ve 0. 5. telde 3. perdeymiş. Sonra 0 neydi? 5. teli tek başına çekeceğiz. Hadi bakalım. İlk ölçüye bakıyoruz. İlk ölçümüz neşeli. Şimdi alttan ikinci teli kullanmış. Yani bizim üstten ikinci telimiz oluyor. 5. tel ve bir üstteki gitarda da bir alttaki tel oluyor. Yani 5. ve 4. tel üzerinden gideceğiz. 5. telde 3. perdeye basmış. 4. tel 0 yazıyor. Zaten 4. tel re oluyor. Yani ilk ölçümüz şu. Do, do, re. Bir daha yapıyorum. Do, do, re. 5. tel, 3. perde, 4. tel, 0. perde yani boş. Şöyle do, do, re. Tamam mı? Bu 3. perdeyi de sol el yüzük parmağımızla basarsak çok sağlıklı olur. İkinci ölçümüz ol ki yani mi mi. Alttan 3. tel görünüyor. Bizim de üstten 3. telimiz yani yine 4. tel. Bu 4. tel ikinci perde. Bu zaten mi oluyor değil mi? Re. Şimdi ikinci ölçüyü çalıyorum. O ki mi mi. Bir daha mi mi. Bakın parmaklarım yürüyor. Şimdi ilk iki ölçü çalıyorum. Son ki. Do do re mi mi. Bir daha konuşmadan ki.
Hop, devam ediyorum. Genç kalasın. Üçüncü ve dördüncü ölçü. Yani re, do, re, mi, do, sus. O bir vuruşluk sus. Hemen tellerimize bakalım. Re, do, re, mi. Yani genç kala. Üçüncü ölçümüzde yine dördüncü tel, sıfırıncı perde, beşinci tel, üçüncü perde, dördüncü tel, sıfırıncı perde ve dördüncü tel, ikinci perde. O kalasındaki sın hecesi ise beşinci tel, üçüncü perde. Yani bu. Hadi bakalım. Üçü ve dördü çalacağım. Genç kalasın. Sus. Neyle başlıyor? Dördüncü tel boş. Yani sıfırıncı perde. Re, do. Bu kadar. Hadi bakalım. Şimdi ilk dört ölçü yapayım. Son, 2, 3, 4. Sus. Bu dünyadan da mi, mi, fa, sol, sol. Orayı yapıyoruz. Bu dünyadan da orasını yapıyoruz. Yani notalarını okuyayım. Mi, mi, fa, sol, sol, mi. Dördüncü tel, ikinci perde, fa, dördüncü tel, üçüncü perde. Tamam mı? Sol zaten üçüncü tel, sıfırıncı perde. Tek başına bu sol oluyordu. Üçüncü tel. Hadi bakalım. Bu dünyadan da orayı yapıyorum. Sol, son, iki. Mi, mi, fa, sol, sol. Zevk alasın. Sus. Orasını yapıyorum. Yani fa, mi, fa, sol, mi, sus. Fa neydi? Dördüncü tel, üçüncü perde. Değil mi? Fa, mi, fa, sol, mi. Zevk alasın. Fa, mi, fa, sol, mi. Sus. Şimdi ilk satırı çalacağım. Bu şarkıda böyle perdeye ve parmaklarınıza bakmanızı tavsiye ederim. Son, 2. Sus. Sus. Ümitler hep. Yani üçüncü tel, sıfırıncı perde, üçüncü tel, ikinci perde. Ümitler hep. Yani Süslenir neşeyle. Fa, mi, fa, re, sol, sol. Fa neredeydi? Dördüncü tel, üçüncü perde. Mi, dördüncü tel, ikinci perde. Tamam mı? Fa, mi, fa, mi. Fa, mi, fa, re, sol, sol. Sonra neşeli ol ki genç kalasın. Son dört ölçüyü birleştiriyorum. <laughs> Do, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, do. Sus. Tamam mı arkadaşlar? Baştan çalmıyorum çünkü bence kolay. Sadece şu teller yukarıda olduğu için bir tık zorlayabilir. Ama ben burada video çektiğim için biraz zorlandım. Sizler şöyle kaldırırsanız, şöyle bakarsanız daha kolay olur. Tamam mı? <laughs> Evet, bu dersimiz de bu kadardı. Sıfırdan gitar dersleri 14. dersimiz. Yani bu dersimiz son ders gitar videosuydu. Bundan sonraki 15. videoda, yani son videoda bugüne kadar gitar ile aldığım en sık sorulardan bahsedeceğim. Ona yer vereceğim. Hani hangi gitarı tavsiye edersiniz gibi en temel sorular. Sizin de varsa sorularınız bu videonun altına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda paylaşırım. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendiniz için harika bir şey yaptınız. Yeni bir enstrüman öğrendiniz. Bence kaliteli insan olmanın ilk adımlarından biri bir enstrüman çalmaktır. Yani bunun garantisini verebilirim. Sizler de bana teşekkür etmek için kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum da yapabilirsiniz. Bu bana yeterli olacaktır. Bir sonraki son gitar videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Aa, hala Gümüş Akor kanalına abone olmadın mı yoksa? Hadi hemen abone ol.